Bugün kırağı geç kalmış. Vallahi dün bu saatlerde oho çözülmüş gitmişti ama. Değil mi bal kızım? Evet. Şu çadırları şeyi falan verelim sahibine. Yaseminlere yani. Oo. Şu suyun içindeki ayvaları da yıkayıp çıkarayım. Size göre değil, bu tavuklara göre. Yavrum bunu yiyemezsiniz. Oo. Belliydi ama dünden değil mi? Bugün daha soğuk. Hadi gel bal kızım. Gel mama vereyim size. Sana mamanı vereyim. Tavukları açacağız. Önce seni kapatalım. Gel bal kız. Geliyor musun? Aferin kızım. Aferin benim bebeğime. Aman burada bir kar adamı var. Tanımadı seni.
Benim lan benim.
<laughs> Bak bak bak. Tanıdıktan sonra rahatladı geldi. Ay. <laughs> Ama aferin, demek ki yabancı biri olursa böyle.
Evet, koruyacak.
Ha. <laughs> İşte.
Bal kız.
Bal kız. Gel kızım gel. <laughs>
Bal kız. Bal kız.
Sesinden tanır ama. Bal kız tut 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 tut. Bal kız. Bal kız. Şşt, yeter. <laughs> Buraya gel. Oğluş. Hiç ya, hiç dinlemiyorlar. Allah Allah. Güreşe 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 ta oraya kadar gidiyorlar. Hayırdır?
Heh, şey, bir yağları, yağı alalım.
Yağları.
Şey, heh, geldi.
Vay. <laughs> Bal kız tut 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 tut. E tanıdı artık. Zıplayacak üstüne. Hayır. <laughs> Koş, yakala, yakala, yakala babayı. <laughs> Kimmiş bu balkız? Kimmiş balkız o? Koş, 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 koş. Koş kızım. Koş. Balkız, koş, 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 koş. <laughs> Oo, yağlar. <laughs> Ama yani bu zaman kaybına çok kızıyorum. Dün kaç saat biz orada boşu boşuna bekledik?
Beş tane.
Beş saat değil mi? Sırf yani böyle sıra almak için. Çünkü az olunca hele aslında çok olan da bekliyor. Bak orada adamın kaç ton zeytini vardı. O da bizimle bekledi. Halbuki Allah sıra olmalı. Net bilmelisin. Şu saatte gidip yağımı alacağım demelisin. Efendim. Geliyorum. Aman bir harekete geçtik var ya. Ne kadar hızlı oldu her şey. Evet, zeytinden getirdiklerimizi yerleştirdik. Yağımızı boşalttık. Malzemeleri komşulardan aldıklarımızı teslim ettik. Ee, tavuklara. Tavuklar ne kadar çok yem yiyor ama ya. Bak şimdi de bal kızın oradalar. Ey, önünü göremeyeceksin.
Aha, şimdi şundan önümüz. Şey var mıydı sende fırça gibi? Çakması bir şey.
Var. Var var. Dur vereyim.
Aslında şey var.
Bak hemen o kapıyı aç, arka kapıyı Bahadır yerde.
Bu depoda bunun için aparat var ya.
E bak işte. Sen almıştın ya zaten.
Yok o değil. Bu budur. Aparat vardı. Neyse tamam. Ondan
Aparat nasıl bir şey?
Ya bu zarar görür o görmez.
İyi hadi gel. Ne?
Boş ver. Aa ne güzel oldu be.
Bakayım. Dur. Geçeyim.
Saat kaç oldu ya? Her taraftaki kırağı çözüldü. Arabanın üstündeki kırağı çözülmüyor. <laughs> Kar yağmadı ama en azından bununla idare edelim. Küçük bir kardan adam yapalım Bahadır buraya. <laughs> Ha. Değil mi?
Yok, girmiyor bunlar.
Ha.
Çok büyük göz bunlar. Patlak göz.
Ha, ne yapsak?
Şey. Gözsüz mü? Böyle olsun.
Gözsüz olmaz. Ana, göz yapacağım derken kafayı kopardım.
Hadi abi. Vallahi hadi.
Heh. <laughs> Biraz ürkütücü oldu ama oldu. Kaynak suyu almaya gidiyoruz. İnşallah sıra yoktur. Sıra varsa hiç beklemeyelim. yüz doksan dokuz buçuk kiloydu e, topladığımız.
Hı.
Önceden de yüz otuz kiloydu. Yani iki yüz, üç yüz otuz kilo toplamışız.
Hı, iyi.
Onu diyorum yani ilk gittiğimizde de böyle gitseydik beş yüz kilo toplardık.
Evet. Ama bayağı da toplanırdı Nursel abla.
Toplanırdı.
Çünkü bir, bir ağaç tepede kaldı, ellenmedi.
Tabii.
Onların hepsini almış olsaydık
<laughs> Çok şükür be gene.
gene yeter.
Vallahi Yasemin. Onu dedim Bahadır'a dedim on litrelik tenekelerden al koyalım.
Evet.
Otobüse öyle koyup götürebilirim anca başka türlü. Çikin. Çirkin. Hangisi Karaca'ydı, bu mu?
Karaca o değil. Nerede o karaca?
Annem bu ishal mi?
Mesela olmuş. Mesela abla çok emniyetli.
Ama hiç canı yok baksana, titriyor dizleri bunun Yasemin.
Ha?
Dizleri titriyor, duramıyor.
Bu dün doğan Nursel abla.
Öyle mi?
Ha, dün doğan o.
Ha. Yalnız fena halde batırmış arkayı.
Evet. Batısında şey.
Anneye bak, şeye bakıyor, Arap'a bakıyor.
Ha. Bak Karaca nerede?
Kuzu, iyi yapmışsın bunu buraya bağlayarak. Bunu etkilemiyor mu kız şey?
Ya Ceylan yok ya.
Ha.
Ceylan yok. Sabah ekmek verdim ben ona şey.
Heh.
Da, damlalı ekmek verdim.
Oh iyi.
Hı.
İyi, aman ihmal etmeyelim de düzelsin bir.
İnşallah düzelir.
İnşallah.
Ay.
Ay bir tane kuzu var. Akşam beni deli etti Nursel abla. Anayı bulamıyor. Beni de sinir etti.
<laughs>
Hangisi bilmem. Me, me.
Ama ne olacak be, onların sesi buranın güzelliği.
Kız güzelliği de ama millet rahatsız olacak Nursel abla.
Vallahi biz hiç rahatsız olmuyoruz.
Heh.
Hatta biz duyduk. Ay dedik, ne kadar güzel kuzu sesi geliyor.
Ha, çok fena bağırıyor.
Onun için yok yok hiç.
Ay gece kalk şey yaptım bir gittim bir anasını hangisi deli karının şey yavrusu.
<laughs> Ay çok tatlılar ya.
Deli karı nerede kız o deli karı?
Ay şu da çok minik daha.
Ha o işte şey deli karının yavrusu daha bak oradaki.
Ha.
Karaca.
Allah'ım ufaklıklar da baksana kemiriyor.
Bak aha işte işte bak o gelen. Bak ikiz o ikiz.
Ha.
Onun yavru şeyi de kardeşi de şuralarda bir yerde olacak.
Ha. Bir arada gezmiyorlar ha?
Ha.
Ayrı ayrı takılıyorlar.
Ayrı ayrı geziyor, geziyorlar. Anne diyor bak anneyi bulamıyor.
<laughs> Girip çıkarken arabanın tamponu takılıyordu. Bayağı yüksekte kalmış. Bak buraya bunu attık. İnşallah işe yarayacak. Biraz daha aslında atsak iyi olacak. Şimdi arabayı temizleyeceğim. Çünkü zeytine gidip gelirken artık var ya leş gibi oldu arabanın içi. Bahadır. <coughs> Bahadır. Allah Allah. Bahadır yok. Hava soğuk ama ışıl ışıl aynı zamanda güneş. Tavuklar pek memnun. Ah. Güneş oraya vuruyor ya, betonu ısıtıyor herhalde ondan. Oraya bak. Ee, buraya kül döktüm, hani içinde dedim acaba kül banyosu yapmak ister mi? Hayır, bak ille topraklı alan istiyor. Toprağın içinde eşelenmeyi istiyorlar. Evet, araba girip çıkarken ön tarafını çarpıyordu. Daha doğrusu sıyırıyordu. Çünkü taşlar çok büyük yükselti yaptı. Şimdi biz de gittik işte. Heh, evet iyi oldu değil mi? Bir daha bakayım dışarıdan. Evet. Heh. Tamam.
Tamam. Şimdi oldu. Evet, iyi. Şurayı da çiğneyelim biraz. Çünkü her seferinde tampon sıyırıyordu ve sıkıntı yaratacaktı bir süre sonra. Onun için iyi oldu. Haydi, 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 haydi. Kümes, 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 kümes. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Tavuk bakmak akıllı işi mi? Vallahi çok da anlamlı bir şey değil. Çünkü yem fiyatları korkunç. Dün iki çuval yem aldık buğday. Vallahi bin, bin küsür lira para verdik. bin iki yüz lira mı? Öyle bir para verdik. Eşim de en organik yumurtayı alsak acaba biz ayda şeyi ölçmek gerekiyor. Ayda ne kadarlık yem harcıyoruz ama yani tavukların dur noktası yok. Yiyorlar vallahi, ne kadar koyarsanız o kadar yiyorlar. Üstelik de bahçede gezinirken. Şimdi biz sabah akşam önlerine serpmiyoruz, yemliklerine koyuyoruz. Hata mı ediyoruz bilmiyorum ama yani yemliği dolduruyorum iki üç gün sonra. üç gün sürmüyor vallahi. Bir bakıyorum gene boşalmış. Yani onun için tavuk bakmak hiç de böyle karlı, yani karını geçtim. Yani anlamlı bir şey mi bilmiyorum. <laughs> Sadece işte kendi tavuğunun yumurtasını yemiş oluyorsun. Elinin altında yumurta oluyor. Üstelik de kış döneminde verimli de olmuyor. E yani aslında en güzeli herhalde bu yaz yapacağız. Bu yaz girişinde beş altı tane etlik tavuk, belki de on tane tavuk almak yerine her ay bir tanesini kesip yemeli. Ha beslediğin hayvanı yiyebilir misin dersen, valla duygusal bir bağ kurmadıktan sonra yerim gibi geliyor. Yani şimdi bir cız cız gibi, bir bal kız gibi değil bunlarla ilişkiler. Yasemin'i de deli etti bu koyunlar. Değil mi Yasemin? O horozla mı uğraşıyorsun sen?
Nurten abla bak bir tane horozdan rahat vermedi ya.
Allah Allah. Bu horoz fena. Fina fina. <laughs>
Fena, çok fena.
İnayet. <laughs>
Geliyor geliyor o horozu tek tek
Fadime nerede?
Vallahi Seslendim cevap vermiyor Fadime. Nerede?
Allah Allah. Herkesin derdi ayrı. Bak o da anasının memesine yapışmış. Anne kaçıyor, o da yapışık halde koşuyor. Gel bir soda içelim gel. Oh ya, şu zeytin yükünden kurtulduk ya. Yani daha doğrusu yükü dediğim sorumluluğu. Çünkü insanın kafasında o böyle bir kenarda yapılması gereken bir şey olarak durdukça böyle tam huzurlu olamıyorsun. Evet, çok şükür bitti. Biz de rahat ettik. Şimdi Bayındır'a ineceğiz bu saatte. Nurcan'a bir gideceğiz. <laughs> Reçel de götüreyim. Gelen konuklara da bu aralar bakın. Bu aralar gelirseniz size tahinli ayva tatlısı ikram ederim değil mi oğluş? Biraz önce misafirlerimiz geldi. Kahvenin yanında hemen ayva tatlısı ikram ettik. Vallahi şimdiye kadar böyle aa, sevmedim falan deyip de bırakan olmadı. Bir de kış günü tatlı iyi gidiyor. İnsanın canı böyle tatlı şeyler istiyor. Koyunlar girdi. Nihayet vallahi Yasemin ne uğraştırdılar ama. Ya koyunlar girdi ama tavuklar girmiyor. <laughs> Oh, arabayı da vallahi tertemiz, dışını yıkamadım. Ama içini çok da güzel temizledim. Mis gibi oldu. İyi oldu. Evet, bugün bugün en güzel yaptığımız işlerden biri de şu girişe rampa yapmış olmamız. Gittik. O yol yapımında kullanılan şu neyse işte moloz mu deniyor, mıcır mı deniyor, ondan taşıdık getirdik vallahi altı çuval falan kadar anca. Yoksa diğer türlü arabanın tamponu girerken çıkarken sürtüyor, yamuluyor veya çıkıyordu yerinden. İyi oldu. O işi de hallettik. Tavukların yemekleri var. Hah, bal kıza mama vereyim. Akşam oldu çünkü. Mamasını yesin. Oğluş orada mı?
Ol şuradan da uyanmıyor. Getir sen sodana.
<laughs> Evet, İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.